Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, P U B G Mobile'de hassasiyetlerimi göstereceğim. Şu anda telefondan oynuyorum. E, bilgisayardan oynamıyorum arkadaşlar. Uzun bir de şu konuda değinelim. E, uzun zamandır video çekmiyorum. Video gelmiyor. E, birinci neden e, videolar izlenmediği için. İkinci neden de e, hani sınavlar falan başladı. Bir de oyun bulamıyoruz arkadaşlar. Ee, eğer Toprak'la veya Enes'le oynamak istediğiniz, oynamak istediğiniz bir oyun varsa açıklamaya, açıklamaymış. Yorumlara yazın. Oradan bakıp oynayacağız. Neyse. Bugün sizlere arkadaşlar P U B G Mobile'de hassasiyetlerimi göstereceğim. Jiroskopludur arkadaşlar, bilginize. Şöyle o zaman. O zaman şöyle başlayalım. altı x. Fazla vuramıyoruz ama iyi idare eder yani, fazla olmasa. Allah belasını versin ya. Kardeşim. Kendi kendine giden anlamadım, neyse. Uzun zamandır da P U B G oynamıyorum ya. Silmiştim, neyse. üç x arkadaşlar şuraya. üç x bir tık daha iyi. Ve dört x, dört x bir, bir tık kötü. Abi hiç vuramadık. Büyük ihtimal benim cihazla alakalı da size olur. Heh. Büyük ihtimalle arkadaşlar benim cihazla alakalı, neyse. Ee, yakına geçelim bir de. Siz tabi e, daha iyi vuruşlar yaparsınız, neyse. Bazen benim e, eğitimsizim tutabiliyor. Yakına geldik mesela. Bak. Bak bak bak. Ya arkadaşlar bu arada e, neydi lan şunun ismi? Şu kontrol çubuğunu da işte onun büyüklüğünü de yetmiş beş yapın. yetmiş beş mi yetmiş yedi mi neydi? Öyle çok iyi. Neyse ben zaten bütün her şeyi göstereceğim bu videoda. Şöyle. Şöyle vuralım. Şöyle bir yanda mesela yer atıp vuranlar var. Hızlı hassasiyet yani. Ne diyebilirim ki yani? İyi alışırsanız iyi oynarsınız. Bazı işler kötü oynayabilir. Onların kendi şeyi belki. Yani alışırsınız, illa alışırsınız yani. Ben mesela daha yeni oynuyorum bu hassasiyetle. Hemen alıştım. Mükemmel hassasiyet. Gördüğünüz gibi eksi bir yer gidiyor.
Bak mesela bak bak. Bir dakika. Böyle işte mesela. Yani farklı bir şey yok yani diyebileceğim böyle. Ee, bir de duvar arkalarını falan mesela bak şöyle yakından. Mesela şöylesiniz bak. Bak mesela bak. Oha. İnternet gayet iyi çekiyor da internet oyun. Oyun mu sonra bir dakika. Abi şu merdiven olmasa neyse şuradan bak. Yapacak bir şey yok. Ben bir tık kolsuzum. Siz tabii ki de daha biliyorsunuz. Sekti bir dakika. Ee, en yakın zamanda jiroskopsuz da hassasiyet gelecektir bilginize. Öyle işte ne yapalım. Böyle fark, aa, dur farklı silahlara geçelim. İlla M dört mü diyeceksiniz? Ne alalım? Ee, M, M, M yüz altmış alalım. Başka ne alsak? Bir de Scarlet alalım. Oynayanlar vardı mesela Erencil'de falan. İlla M dört çıkacak karşınıza diye bir şey yok. Şöyle. Böyle gayet güzel H S'leri yardırabiliriz yani. M yedi yüz altmış iki biraz sıkıntılı sanki. Olsun. Ekran biraz sallanıyor şöyle ama sıkıntı neyse. O da olacak abi. Gayet iyi. Mükemmel hatta. Görüyorsunuz H S'leri. Öyle işte yani. Farklı bir şey yok. Bir de farklı silahlara bakalım. Daha değişik. Makineli silahlara bakalım mesela. Ee, M G üç alalım. Bir de D P falan alalım. Ne alalım? Neyse. Mesela bir ve bir de bu hassasiyette adamı yersiniz. dokuz yüz doksan çekelim. Bir dakika lan. Dur bunu bakalım. Çok fena sekiyor. Yani gayet güzel hassasiyet yani. Öyle farklı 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 diyebileceğim bir şey yok. Ee, ne bileyim. Yani güzel hassasiyet. Havan topuyla sıkalım. Nereye sıkalım? Buradan mesela bak. Şu karşıdaki dağdaki hedefi sıkacağım.
Boom. Hasar gelmedi. Geri gitti. Neyse yani öyle arkadaşlar. Şöyle bir daha sıkalım. Gördün mü mesela? Bekle, üç tane mermi bırakacağım. üç tane mermi bırakacağım mesela. üçü de E S gidecek. Ya da iki var. Bir hesap olmayacak. İzle. Lan. Ee, <laughs> buraya almayın, buraya almayın. Bir dakika, bir dakika. Bir teknik sıkıntı oldu. D P'de hemen yapıyoruz. İyi izleyin. İzle. Arkadaşlar bende sıkıntı var yani. Size e, bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Neyse yani. E, farklı göstereceğim silah. Tabanca mabanca bir şey. Avukla lan mini değil ya, ne minisi? Hadi o kesin nişancıdan ne, ne göstereceğim? Ee, ne gösterelim? A K M. A K ile Groza gösterelim madem. Tamam. A K şunu al. A K, A K he. A K oynayan çok var. Değişik ama neyse. Böyle. Şimdi oyuna yeni başlayan diyecek bu yuvarlak çizgi hile açmış. Aynen kardeşim hile. Neyse fazla uzatmadan hassasiyeti sizlere göstereyim arkadaşlar. Şöyle bismillah dedik, girdik. Ee, bu arada kontrolleri de yapın. Belki sizinki farklı olabilir çünkü benimki böyle olunca daha iyi oluyor. Şöyle kontroller şöyle. Dürbün ayarında şöyle. Dikiz ayarları açık. Hepsi açık. Gelişmiş kontrollerde çok özellikler özellikler şöyle. Ya S S alırsınız ya da farklı bir telefondan durdurur veya bilgisayardan durdur yaparsınız. Şöyle nişan yardımcı özellikleri. Nişan yardımı kapat. Evet, açmak için Şöyle. Jiroskobu gelişmiş kontrolleri daima açık olacak. Ters jiroskobu kapat. Nişan özellikleri kapat. Ee, hassasiyete gelelim arkadaşlar. Şöyle. Kamera hassasiyeti şöyle. Ee, işte böyle. Ateş etme animasyon hassasiyeti e, e, yok, kapat, kapalı yani. Kamera hassasiyeti serbest bakış böyle. Jiroskopa geçelim. Jiroskop hassasiyeti şöyle. Ya durdurursunuz ya da isterseniz tekrar dediğim gibi. E, jiroskop ateş etme hassasiyeti de kapalı arkadaşlar, bilginize. E, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, sizleri seviyorum. Böyle bu tarz hassasiyet ayarları videoların gelmesini istiyorsanız veya P U B G videoları gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Ve bye bye.